Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletimin şarjı bitti. Bunu oynayacağız. Minecraft ve arkadaşlar yanımda Siyah var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşlar kusura bakmayın.
Şarjımız.
Aynen şarjımız bitti, kusura bakmayın. Aa, çok özür dileriz. Yanlış anlamayın lütfen de. Arkadaşlar bakın inek.
Arkadaşlar ben şunu bağlayacağım lan.
Bağlayın. Lan kaçtı.
Yok, taşmadı. Gel.
Gel bakalım yine. Oğlum inek uçuyor lan.
Oh.
Yapsana ya. <laughs> Oğlum inek uçuyor.
Adam böyle öldü.
Evde gerizekalı ya.
Aptal.
Aptal.
Şöyle abi. Koyalım. Aa!
Aa, onu mu al lan?
Küçük geldi lan.
Küçük al bakalım.
Aa dur.
Lan dövüyor lan çocuğunu.
Tabii.
Hadi.
Tamam dur.
Ben de bir kere o oynayabilir miyim?
Tamam.
Arkadaşlar biraz sonra videomuzu izleyeceğiz değil mi? Bakalım nasıl olmuş değil mi? Değil mi?
Aa. Sonunda bağladım bu ineği. Sonunda bağladım.
Evet arkadaşlar. Lan her taraf yanıyor oğlum, bence söndür. İnek ölecek birazdan.
Yok ya. Benim
Daha da hava açık, daha da.
Allah. Daha mı? Tamam.
Daha da çıkacağız. Bakın ölecek mi? Bak. Yine.
Yok. Yok.
Daha da çok çıkalım. Daha dünya çıkalım. Dünya. Oo çok çıktık lan. Hadi, hadi oğlum. Atla bakalım.
Tamam. Dur daha çok var.
Harbiden lan. Öldü mü? Olmaz. Bence bak o inek ölecek. Lan inek ses çıkartıyor. Biraz sesini açabilir misin?
Bak şimdi. Çok açamam. Allah!
Biraz sesini açabilir misin?
İnek öldü.
Tabii ölür oğlum.
Ama bu Aa, tabletimde yine o sıkıntı oldu ya.
Neden?
Aldı hiçbir ses olmuyor. Hiçbir ses.
Ses olmuyor mu?
Sessizlik. Benim eski tabletimde de böyle olmuştu da.
Şimdi sesimiz geliyor mu?
Allah.
Şimdi sesimiz geliyor mu?
Deliyor.
He arkadaşlar.
Deliyor evet.
Arkadaşlar.
Tabletin kendi sesi gitti.
Aynen.
Bizim sesimiz gitmedi.
Ya bence game mode'a girme ya. Game mode. Normal insandan.
Ama bana bir tane abim, Onur abim diye bir tane abim var. Bana o D mota şey yaptı.
Ha, bu yani nasıl yani derken
Demo bile geçti.
arkadaşlar. Aa Çiğdem peki ben de oynayayım.
Tamam dur. Ev yapalım mı?
Ben yapayım bak.
Elmastan.
Bakma yapayım. Bak ben çok güzel ev yapıyorum.
Tamam ya.
Oğlum bari.
Elmas blok.
Tamam ben şimdi ben yapacağım.
Tamam dur. Tamam. Bu.
Başka. Bak bu da olsun şu da.
Bu. Tamam. Ne yaptın ya? Tamam. O da olsun hadi. Yerine bu tamam. Ben kendim yapacağım. Sonra süs bak. Tabii evin dışını. İçini full sen tamam mı?
Hadi oğlum ha.
Oğlum tamam dur. Bak evin dışarısını yapacağım sonra sana vereceğim tamam mı? Aa bak aşağıya düşen bir yere geldim.
Aa sanki senin evin vardı lan. YouTube'da gördüm ya. YouTube'da gördüm ya. O yüzden.
Hiç hatırlamıyorum. Gösteri video bitti zaman tamam mı?
Bak ben olsaydım hemen ben çok çok güzel ev yapardım. Ama sen bana izin vermedin. Neden izin vermedin? Demiyorum. Kadere güzel annem alman döndü
Na yana.
dang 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 gang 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 dun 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 do a a ma a a Hadi ya oğlum ver.
Tamam dur.
Hadi şimdi bak ben yapacağım. Ver şimdi.
Oğlum evin dışını. Tamam hadi.
Hadi yapıyorum. Arkadaşlar şu an ben...
Bak ama benim tatilimle de öyle, tamam mı?
Tamam.
Dur şunu tut.
Kırdım.
Oğlum daha şey var. Şöyle der bak. Daha şey var.
Ha, görmedim ki oğlum.
Onları yap. Bak. Bir. Oğlum çok oldu. Çok var.
Bir ver oğlum bak. Sen bak senin bak yüzünden yapamıyorum senin.
Oğlum çok oldu. Çok oldu.
Salak.
Ha, ne oldu?
Şimdi arkadaşlar şimdi bak üste çıkayım. Heh, tamam. Biraz açık.
İti tatlı olsun mu?
Ben yaparım.
Evimiz.
Yaparım.
İti tatlı yap. Bak ama sana ilk önce bir şöyle bir hayal yapayım dur.
Tamam. Hadi oğlum ver artık.
Verişem.
Oğlum neye kuruyorsun manyak?
Çünkü sen yanlış yapmışsın tablet.
Oğlum senin tabletin çok büyük ya. Şey yapamıyorum oğlum.
Alış tamam mı? Alış.
Of. Oğlum.
Bu
Ya oğlum normal şeye dönelim ya. Heh. Bak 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 onlar o bende.
Şimdi sıra sende.
Evet bende.
Evimiz 3 tatlı olsun.
O manyak manyak konuşma, nasıl yapacağız lan 3 katlı?
Yapalım. Biz şimdi bir buluyoruz.
Lan ne yapıyorsun? Ah! Ne yapıyorsun abi?
Yanlış yaptın.
Ben sen bak bir bak şey yap. Sen beni dinle bak, ben çok güzel yapacağım.
O zaman iki tatlı yap, tamam mı?
Tamam 2 tatlı yapacağım.
Ya da 4 tatlı yap.
Yaparım.
10
Yaparım.
1000
Yaparım. Yine git lan, ben bileyim ben nasıl yapayım.
Yani artık saçmaladım.
Şimdi bak aşağı ineyim. Evet arkadaşlar buraya gir. Şimdi cam var mı cam?
Tamam sana bulayım. Çetin abişim.
Cam bana gösterebilir misin?
Tamam ben de alışım. Bak.
Evet arkadaşlar.
Bak.
Heh cam tamam arkadaş.
Ama dur.
Tamam oğlum.
Oğlum elmas pilot yok oldu.
Nasıl yok oldu lan?
Onun üstünde şey oldu. Al. Arkadaşlar ben diyor babamın yanına adı otantik yapar.
Arkadaşlar bakın. Şimdi dur bir dakika. Şarjlar taktım zaten. Şarjları da takayım. Lan arkadaşlar ne olur. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi ne oluyor? Biraz aşağı inelim arkadaşlar. Yanlış yaptım. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar evet. Şimdi şöyle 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 şöyle. Ay. Şöyle şöyle. Çınar yemin ederim var ya. Çınar arkadaşlar çok güzel bir birisi ya. Çınar benim dostum işte, dostum. Heh, şimdi şöyle çok güzel bak bir şey yapacağım ona. O bayağı çok beğenecek. Bayılacak. Ay kır. Elmas blok. Arkadaşlar evet yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Hop. Hop. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Şurayı da cam. Arkadaşlar. Burayı da cam yapacağız.
Arkadaşlar ben geldim. Video taş tatlı olmuş diye bir bakayım. Aa, ama çok tatlı olmuş video.
Bu şey olmaz oğlum.
Oğlum benim hesabımı istiyor. Yani numara istiyor. Çok olursa.
Tamam.
İşte benim telefonum yok, numaram yok. Bu videoyu yükleyemeyiz. Çünkü arkadaşlar 1, 2, 3 bay bay.